Emine, Pembe, dinleyin ananızı.
Dinleyin sana.
He. Bu gıdakların hepsi toplanacak, ahıra kapatılacak, üstlerine kilit vurulacak. Şimdi.
Tamam ana.
Haydi, Vahide, içeriden çömlekler çıkacak.
Olur.
Zarife! Zarife yok. Zarife nerede?
Sabah baytara gönderdin ya.
Hey!
Yok, konuşamayacak bu Hasan. Söyleyemeyecek babama.
Hatice dur bir sakin ol. Konuşacak derim. Zaten konuşmasa da boyu devrilsin, yazıklar olsun ona.
Vahide! Hani çömlekler? Çok işimiz var deyim, çok, haydi.
Fatma! Fatma!
Allah Allah. Niçin bu kadar erken döndü bu herif?
Sana da yaranılma yana. Erken gel erken gel diye başının etini yedin, te geldi.
O da doğru.
Senin evin burası mı Ramiz Efendi?
Ramiz Efendi değil, Ramiz amca diyeceksin.
Hayırlısıyla ne oldu Ramiz?
Gözün aydın Fatma, gözün aydın. Gözümüz aydın. Bak kim geldi.
Kim geldi?
Hayırlı günler.
Size de.
Hatırlamadın mı Fatma?
Yok, hatırlamadım.
O zamanlar küçük idi ama büyüdü. Aynı kaş, aynı göz, aynı burun. Bildin mi?
Nereden bileyim be adam, söylesene kim?
Sen bunadın. Sen bunadın Fatma.
Sen bunadın herhal. Söylesene be adam kim?
Dinle beni. Bak. Ha, Hidayet enişte var idi ya. Çakır gözlü Hidayet enişte.
Hey.
Onun teyzesi var idi Münevver. İri göğüslü. Hani testi Münevver deydiler.
Hey.
Ha. Onun yegeni Namık. Bunlar da kızlarım Hatice, Vahide, kızçelerim Pembe, Emine. Zarife nerede?
Baytara yolladım, gelir biraz sonra.
Ha. Üpsene yengenin elini Namık.
Öpeyim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hoş geldin Namık abi.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Haydi ne dikilip duruyorsunuz öyle karşımda? Herkes içeri, haydi haydi. Kusura bakma çocuğum, geç geç. Geç geç.
İyi bakın Namık gibi.
Nereden çıktı şimdi bu Namık? Bir bu eksikti şimdi.
Ben giderim.
Gidersin. Anca gidersin.
Akrabamız mı oluyormuş?
Hı. Öyle olaymış.
Çok kalacak mıymış?
Ya ne bileyim ben. Babam bıraktı gitti, bir şey demedi.
Zarife, al büregi ocaktan.
Aldım anam.
Vay de. Kapadın mı hayvanları ahire kızım?
Kapadık ana, kapadık.
Hey. Bu güzel çocuk bana çok yorgun görünüyor. Vay de. Kızım al götür Namık'ı gitsin yatsın dinlensin.
Olur ana. Gel.
Ne, aldınız mı Tuti halanın fincanlarını?
Kırdık ana. Ana kırmasınlar dökmesinler hepsini geri istedim dedi.
Ne? Haydi. Hatice. Kızım ne olur sana bile? Gir içeri giyin nasıl ne lazım? Saçını da yıka, topla, tara, yap bir şeyler haydi.
Kolay gelsin Fatma abla.
Hayredasın Meyrem.
Meyrem abla, yukarı gelsen de bana yardım etsen de saçımı toplasan.
Geleyim.
Toplasın, toplasın.
Burada dinlenesin. Kusura kalma, telaşımız var.
Sağ ol. Nasılsınız dün geceden beri?